Selam gençlik, bugünkü videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sizlerle beraber ne yapıyoruz gençlik? Tabii ki tabii ki bugünkü videomuzda arkadaşlar sizlerle beraber ee, koşma simülatörü <laughs> oynuyoruz. Adını çok bilmiyorum. Adını çok bilmiyorum. Ama sizin önünüze böyle kasıl, kasılmamış şekilde çıkmamak için biraz kasıldım arkadaşlar. Şimdi ee, bizim niye üstümüzde otuz bir yazıyor? Konuşalım. Evet arkadaşlar, konumuza dönelim biz. Oraya hiç gelmeyelim. Biraz kasıldım arkadaşlar sizler için. Ee, bayağı bir kasıldım size söyleyeyim. Yani iki K nokta üç hızım var. Ee, yumurta açabiliyor muyum? yüz yetmiş beş bin. Evet. Bugün videomuzdaki amacımız. Ama yeter ama değil mi? Biraz koşulayım. Evet arkadaşlar. Bugünkü e, amacımız ne yapmak diyorsunuz? Normal koşacağız. <laughs> Koşacağız arkadaşlar normal arkadaşlar. Bu şimdi ben bu oyunun mantığını size söyleyeyim arkadaşlar. Bu oyunun mantığı tek hızlanarak oyunu bitirmek. Bu. Alttan görüyorsunuz zaten arkadaşlar, böyle bir tane uzun uzun üç üç turlu yani. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç on dört. on dört tur var. Saymayı unuturken ben teker teker sayarken ben boş verin arkadaşlar ona. Şimdi bu oyunun e, mantığı win kazanıyoruz, tamam mı? Her haritaya geçtiğiniz bir win, iki win falan filan kazanıyoruz arkadaşlar. Böylelikle win kasarak birbirinizle beraber win kasarak arkadaşlar böylelikle hızlan, hızlanmaya çalışıyorsunuz ve haritanın sonuna geliyor gelmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Eğer diyelim haritanın sonuna geldik diyelim, tamam mı? Abi ne olacak diyorsunuz? Geri en baştan başlıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu oyunu mantığı tek bir mantığı arkadaşlar, sadece hızlı koşmak ve pet açmak ve kliğe tıklamak arkadaşlar. Mesela az önce benim winim otuz bir, tövbe tövbe. Şimdi otuz, otuz sekiz olmuş arkadaşlar. Bakın yani yedi winim altmış şimdiye kadar. Yani sizin önünüze böyle kötü bir halde çıkmayayım diye biraz kasıldım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın artık. Kodlar vardı arkadaşlar. Kodları söyleyeceğim de kodların ismini unuttum ben. O yüzden söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Birazcık bu videomuza birazcık uzun olacak bence diye düşünüyorum. Çünkü tahminen bayağı bir şey yapmamız lazım. Bir bakayım şu Roblox fiyatlarına. kırk beş Robux. Ne bileyim şunlar. Biraz biz niye bu kadar yani? Reset çekelim. Reset çekelim.
Willy. Willy. Ben niye basayım? Aa. Evet arkadaşlar, bak bu tuşa basarak bak şurada klik yazıyor. O, o kliğe basarak isterseniz otomatik klik kliki açabilirsiniz. Yani o bilgisayarda var, otomatik klik diye bir şey var arkadaşlar bilgisayarlarda. Haberiniz olsun, size söylemiş olayım. Ben niye basamıyorum? Evet. Hmm, vallahi ben. Evet, benim ayar aşağıdan görmelisiniz arkadaşlar. bir sıfır oluyor. Bir şey oluyor. Benim ayar delirmeye başladı. Kırmızı mor, kırmızı mor, kırmızı mor. Evet, mor. Evet, şu an en hızlı. kırk bin arkadaşlar. Yuhu. Yani arkadaşlar söyleyeyim, bu oyun amacı tek hızlı koşmak. Yani server'ın en hızlı koşucusu olmanız lazım arkadaşlar. Bunun sonucunda kasılmanız lazım. Yani biz de bilirdik bakın şu soldan şey almayı da, böyle winler almayı da bilirdik de işte Robux'umuz yok abi. Eee, fakir biz, fakir. Ayağım fakir. <laughs> İngilizcem kötü. <laughs> Bunu niye söyledim bilmiyorum. Arkadaşlar, bizim burada tek bir amacımız var. Dediğim gibi gene tekrarlarım. Hızlı koşmak, win kazanmak, pet açmak. Bu arkadaşlar oyunun amacı bu. Yani ne diyeyim? Başka ne diyeyim arkadaşlar? Size göre kısa olacak video ama bana göre çok uzun olacak. Yani inşallah şey yaparız. Bugün arkadaşlar, bugünkü videomda muhtemelen şeye kadar gelmeyi düşünüyorum ben. Şu ee, sarılı bölgeye gelmeyi düşünüyorum. İkinci kattaki sarılı bölgeye, sarılı bölgeye geçene kadar uğraşacağız arkadaşlar. Gaza geleceğiz. Gazlayacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu arada Rabbit olayı gelmiş. Uzun zamandır oynamıyorum ya. Rabbit, Rabbit olayı gelmiş. Hmm. Çok varmış. Hangi shop'a? Böyle giderken de shop'a bakarken ben ne? Fiyatı ucuz mu ya? Lütfen ucuz olsun. Bir otuz bir üç katı win. Öldük değil mi? Nereye kadarmış? Şu maviye kadar gelmişiz. Mesela bugünkü amacım şu sarıya kadar gelmek arkadaşlar. Size söyleyeyim. O sarıya gelene kadar bana mola mola yok arkadaşlar. Mola mola yok. Arkadaşlar çarkı felek olayı gelmiş. Uzun zamandır gelmediğim için bilmiyorum. Hmm, herkes döndürüyor arkadaşlar. Niye döndürüyor? Aha! Adam döndürdü, ne kazandı? Evet, ben döndürebilir miyim? Hem de şu yandan bir basayım. Bas yavrum bas şu yandan. Yoksa ben alamadım. Ne geldi? Ne geldi yavrum? Göremedim oğlum ben, ne geldi bana?
Hemen seni göreceğim. Bas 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 Taha bas. Boş ver Taha. Kaç binimiz var bakayım. Ne? bir nokta dört mü? What? Ha, yüz dört demek. E bir K yazıyor la. bir nokta K. Ben bir K win mi kazandım? Lan daha yeni var giriyorum. Hadi. Bir K win kazanmışım ben, haberim yok. What? Oo, Çarkıfelek'ten güzel bir şey çıktı. Dan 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 dan. Arkadaşlar bu video çok uzun sürmeyecek. <laughs> Çarkıfelek ilk defa işime yaradı. Daha yeni çeviriyorum. İlk kez çeviriyorum bu arada. Çaktırmayın arkadaşlar. Oyun çok bilmiyorum. <laughs> Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar on numara beş yıldız ya. Bir K win. Ben bundan yenilmez ya. Şimdi ben bunları nasıl harcarım? Çatı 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 çatı. Ben de diyorum orada bir şey yazıyor. bir nokta dört mü yazıyor acaba diyorum. Bakıyorum. bir nokta K yazıyorum. Aa, bin, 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 oha, bin, bin. Nasıl kazandım acaba? Çok merak ettim. Şaka yapıyorum ya. Haritada şu an kendime bakmaya çalışıyorum. Ben yokum şu an. Eee haritada gözükmüyorum. Ha, gözüküyorum ha. Şu adam da öndeyim şimdi. Gözüküyor. A F K diye bir durma bir şey var. Ne? Arkadaşlar bizim bu daha bina çatır çatır acımam mı? Acımam yok mu arkadaşlar? Çatır çatır. Ham ham ham. Nasıl harcayacağım arkadaşlar? İyi bak. İyi izleyin arkadaşlar. Na na na. On K. Eee açıyorum. Açıyorum arkadaşlar. Bir kahvinlikten açıyorum. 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 Acı acı oldum iyice. Açıyorum. Açtım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah Legendary gelir. Anasını pii. Ay yüzde otuz beşlik geldi. Oy oy. Şimdi bakalım pet yerine. Vay. Oy arkadaşlar süper. Kullanayım dur. üç K'lık geldi. Kaç kaç. Ananı basıyorum. Onu Lamborghini.
Coşmaya başladık biz. Yoo, ne ara coşuyoruz biz. Lan kafam dönüyor. Evet, gene benim hız sistemim delirdi. Bir üç K gösteriyor. dört K, beş K, dört K, üç K, dört K, beş K, dört K, beş K, beş K tamam. Hızlı aslan parçası. Evet arkadaşlar, hızlıca hızlıca hızlıca. Gidelim arkadaşlar, hızlı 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 hızlı. Evet arkadaşlar, hızlı yiyoruz. Niye bunu tekrar alalım hiç bilmiyorum. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Ama var ya şarkı felekten öyle bir şey değil bir şey gelmesi benim için on numara beş yıldız arkadaşlar. Ya bugün o kolayca geçeceğiz gibi mi geliyor? Bir şey. Ya duvara takılmışız. Duvar bu ara bizi yavaşlatıyor galiba. Ne bileyim. Bana öyle geliyor. Hiç koşma. Adamlar bize fark atıyor ya. Bizim de prolaşmamız lazım değil mi arkadaşlar? Bizim de artık böyle gücümüzü göstermemiz lazım değil mi ya? Bizim de gücümüzü göstermemiz lazım. Değil mi ya? Evet ama gösteremiyoruz işte. <laughs> La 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 la. Gücümüzü gösterebiliriz de göstereceğiz de gösteremeyiz arkadaşlar. Ya beş K hızımız var. Hala geçemedik. Oh ya, şu maviyle geçtik ya. Açık mavili pembedeyiz ya. Rekor kırdık arkadaşlar. Pembeledeyiz. Aha gittik arkadaşlar. Allah. Adam robot kapanmış. Yürü. Aha server dışı. Pardon, server dışı. Bas. Lan bas bas. Niye basmıyor? sekiz. Ha. sekiz, sekiz. Piu. Hadi ama ya. Arkadaşlar basıyoruz. Evet. Muhteşem bir şey arkadaşlar. Muhteşem bir şey. İstiyorsanız arkadaşlar daha uzatmadan e, ben birkaç win kazayım. Bir daha bir K wins kazayım istiyorsanız. Uzatmadan ve yüz yetmiş beş wins kasayım. Yani yoksa olmayacak böyle. Win kasayım ben böyle bir yüz yetmiş beş win kazayım öyle geleyim. Yani çok video yoksa çok uzun olacak.
O amacımızı alalım arkadaşlar. Amacımız şu yeşil bir K'lık kilometre gidelim. Bir K, bir K kilometre geçince arkadaşlar amacımıza ulaşmış olacağız arkadaşlar. Şu yeşil, şu koyu yeşile geçince amacımıza ulaşmış olacağız arkadaşlar. Hızlıca gidelim. Çünkü daha geçemiyoruz arkadaşlar. Bak düşünün ya. Bak daha sarıdayım ya. Sarı. Sarı mı yeşil mi? Açık yeşil o. Tamam, ben koyu yeşil kadar gideceğim. İleri. seksen bir bin. seksen bir mi? Kim? Evet doğru, seksen bir. Orada hızlıca basıyoruz. Bu arada var ya, bu görünmez duvarlar olmasaydı ben şu ana kadar uçmuştum. <laughs> Aşağı doğru süzülüyordum ben. <laughs> Çünkü telefonu oynadığım için dengede tutmam zor benim kendimi ortada. Pembeliğe geldik. Pembeliğe geçtik. Bir de Friend Boss varmış. E, ekstra arkadaşınızı getirirsiniz. Böyle Friend Boss varmış. Onu da artık yaparız bir gün. Arkadaşlar yapacak başka bir şey yok. Daha fazla uzatmayalım arkadaşlar. Hemen ben şeyimi kasıp geleyim ben. yüz yetmiş beş bin kasıp geleyim ben arkadaşlar en iyisi. Yoksa çünkü böyle olmayacak. Evet. Hemen kasıp geliyorum. Hemen geldik yüz yetmiş beş yapıp arkadaşlar. Aslında yüz seksen bir yapıp geldik. <laughs> Aslında şunu açacağım arkadaşlar. Saatlerde uğraşıyorum. Şaka yapmıyorum. Açıyorum. Pardon, bu değil. Değil ha bu. Açıyorum arkadaşlar. Açtım. Uzatmayacağım. Açıyorum, hadi bakalım. Allah'ım lütfen güzel bir şekilde. Amin. Ne? yüzde ellilik. Hadi bari iyi olsun hadi. Bir K.
O değil ya şu.
Bu bu biliyorum. Bir K. Hadi idare eder ya arkadaşlar. İdare eder. Gene de güzel. Gene güzel arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, gerçekten bugünlük videomuzun da sonuna gelelim. Hemen şu yarışı da bitirelim. Öyle videomuzun sonuna gelelim. Ayıplık olmasın arkadaşlar. Şu yarışımızı da yapalım arkadaşlar. Daha yapacağım başka bir şey yok artık. Gerçekten yoruldum arkadaşlar. Eve babam geldi bastı beni. <laughs> Video çekerken orayı montaj diyeceğim tabii. Editlerini merak etmeyin. Kattım orayı. Arkadaşlar. Babam benim. Benim bak gidip odama basmazsa çok çok <laughs> arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben bunu neden bahsediyorum hiç bilmiyorum. Hemen devam edelim arkadaşlar. Oy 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 oy.
Ne güzel basıyoruz. Bas bas bas. İçime sığmıyor. Ana. Lamborghini basıyoruz bak. Şu an Lamborghini altı K nokta yedi basamaz. Ama ben basarım. Hiçbir araba altı K nokta yedi basamaz. Ama ben basıyorum. Bakın. Evet arkadaşlar. Hızlıca hızlıca. Öyle gidelim arkadaşlar. on üç bin kazandık şu an. Arkadaşlar size demiştim daha yeşil yerine kadar uğraşacağım dedim, yeşile gelene kadar. Ama artık gerçekten yeter. Evet, Van da geldi. <laughs> O yüzden sıkıntı şu an. O yüzden şu an bitireceğim. Son koşumuz bu. beş saniye kaldı da üç, iki, bir, sıfır saniye kaldı. Maşallah geldik. Şimdi şu arkadaşlar e, videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Sizleri öpüyorum burada. Görüşürüz ve bay bay.